otuz yıldır bir spor programı yapıyoruz. Lider Haber gibi parlayan bir yıldız var. Yani haber kanalları içinde ciddi anlamda atak yapmış bir Lider Haber'in en azından bir spor departmanının başındayım. Bir davet yok. Nasıl bir federasyonsunuz? Nasıl bir yayıncı kuruluşsunuz? Yani bu arkadaşlara kurayı çektiriyorsunuz. Süper Lig'in otuz sekiz haftalık kurasını çekiyor bu arkadaşlar ve burada özellikle kaç defa milli oldun Gökmen abi?
Kaç, on bir mi on iki mi ne?
Kaç yıl Galatasaray'da oynadın?
Ama çok Galatasaray'da on üç yıl oynadım.
Hayatta mı? Aslanlar gibi hayatta ve sağlıklı. Selim abi ne kadar milli oldun?
on beş on altı hepsi.
Kaç yıl Fenerbahçe'de oynadın?
on iki sene.
Peki sayalım.
Mesela şöyle bak.
İkiniz. Başka kimler var e, şu anda sizin jenerasyonunuzda sağlıklı bir şekilde o gün?
O, o gün var, Fuat var. Yani sağ ol onları söyleyeyim.
Zekeriya abi var.
Zekeriya abi, Zekeriya Alp var.
Zekeriya Alp var. Tabii o da milli.
Zekeriya Alp var.
Zekeriya Alp. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu işin içinde olmayan insanlar bizim işe çok sokulmaya başladılar. Yani futbolla ilgisi olmayan insanlar, bakıyorum bütün kulüplerin, bütün kulüplerin diyorum, hepsinin yani futbol yönetiminden anlamayan insanlarla dolu. Hakikaten. Halbuki ben olsam kulüplerde, tamam mı, artık yönetim kurulunda en az üç tane, üç tane orada oynamış eski futbolcuların olmalarını mutlak şart koşarım. Neden koşarım? Onlar biliyor bu işi. Yani yardımcı olur sana. Doğru şeyi söyleyebilir. Yapmayın, bu daha doğrudur. Çünkü adam oynuyor oynuyor bırakmış futbolu. E sen bundan faydalan kardeşim. Bizden demiyorum. Biz bittik. Ama kırk beş yaşında olan, elli yaşında olan, elli beş yaşında olan top oynamış herkesten faydalanması lazım. Onlar biliyor bu işi.
Abi mesela
Abi şöyle bir şey var bak. Bütün kulüplere bakıyorsun bak. Çok doğru güzel bir yere temas ettin abi. Bakıyorsun abi o kadar eskiden büyük futbolcular antrenör olmuşlar. O takıma büyük yararları dokunmuş. Öyle oyuncular var. Fener'de de var, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta.
Her yerde var ya.
Onlar yok.
İyi diyorum.
Onlar ortalıkta yok abicim. Sana altyapı yani onların bilgilerinden yahut da ne bileyim scout olarak çıkıp futbolcu bakar mesela gezer ne, e, yabancı oyuncu alacak çöplük yaptılar. Bütün yabancı çöplüğü. Bak Fenerbahçe'nin acizliğine bak abi ya. Üç tane yabancı için şey yapıyorlar. Manşet atmışlar. Bütün yabancılar tamam, üç tane yerli eksik. Sanki burası Almanya. Olacak şey değil ya. Olacak şey değil. Sen altyapıda al onları. Anladın mı? Al kullan. Kullan anladın mı? Yetiştirsinler. Al Arda. Tamam çok yetenekli, olağanüstü falan. Herkes Arda olamaz ama altyapıdan dünya kadar oyuncu çıkar bu ülkede ya.
Hayır, ben şunu demek istiyorum. Bütün kulüplerde, tamam mı?
Bundan sonraki hangi yönetim olacaksa üç tane dört tane şey, futbolcu al kardeşim.
Şuna bir yakın yapabiliyor muyuz?
Ne olacak?
Galatasaray mesela başkanı ve Erdem Bey yok. Adnan, hani şimdi Tarkan'ı getirebiliyorsan helal olsun.
Doğru.
Tamam mı? Ajda Pekkan'ı, Sezen Aksu'sunu, Emel Sayın'ını, Hülya Koçyiğit'i getirebiliyorsa helal olsun. Ya arkadaş getirdiğin ikinci, üçüncü sınıf sanatçılarla. Hani Alişan'ı tamam. Bülent Serttaş, hani bunlar Fenerbahçe'nin e, hep e, bilindik yüzleri de diğer beş altı tane getirmiş, yemin ederim ilk defa duyduğum kişiler. <laughs> Artı ya işte Fatih Terim'i getirebiliyorsan eyvallah. Gökmen Özdenak'ı, Yasin Özdenak'ı çağırabiliyorsan, Selim abi getirebiliyorsan getir yani.
Tabii. Hepsi kimleri getir? Efsaneleri getir.
Burada e, sen ondan sonra bunlarla işte orada şimdi Ali Koç'un açıklamalarını vereceğim. beş yüz milyon dolardan yüz milyon dolara indirmiş beIN Sport. Tamam mı? Kardeşim zamanında beş yüz milyon dolar verilmiş. Enflasyon rakamlarıyla birlikte bu para en azından olması gerektiği gibi muhafaza edilmesi gerekirken Ali Koç'un itirafı yüz milyon dolara iniyor. Yani beşte bir fiyatına iniyor. Ben kulüp, bak yemin ediyorum kulüp yöneticilerinin yerinde olsam protesto ederim ben. Futbol Federasyonu bu işi pazarlayamıyor. Bu işi hak ettiği rakamlara getiremiyor diye ve geldiler orada Nihat Özdemir ve ondan önceki federasyona lafı laf söylediler. Onların yüzünden dedi Ali Koç. Şimdi o konuşmaları da vereceğim.
Verir.
Onların yapmış olduğu zaaf yüzünden. Peki siz kulüpler niye o zaman ayak ayaklanmadınız? Niye çıkıp burada ortak bir basın toplantısı yapmadınız? Şimdi bu sanatçılarla sözüm ona futbolun marka değerini yükselteceksiniz. P R'ını arttıracaksınız ve fiyatını mı arttıracaksınız?